Nerede?
Abi
Short mu?
Kanka ben oraya sıkmadım. Sana gitti. Oğlum sana niye gidiyor bütün mermiler ya? Burada burada. Tünelde.
logo
Sanki short'tan bir ses mi geldi? Dur bakayım. Oy, karanlıkta ne vurdum lan?
boş uzatıyorlar oyunu. Murat abi sen de orada bana sıktın gördüm.
Yanlışlıkla oldu, sıktım evet.
Ya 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 bırak ya.
Ama o kadar kişi arasında seni vurması da.
Abi yanlışlıkla vuruyor, yanlışlıkla sıkıyor.
Estağfurullah estağfurullah.